Siyaset önce bir ahlaktır, bir duruştur, bir karakterdir, bir tavırdır ve bununla beraber idealleri uğruna, inandığı fikirler ve düşünceler uğruna verilmiş bir mücadeledir, bir savaştır ve Türkiye hayaliyle insanların ortaya koyduğu bir karakterdir. Ben tabii yani böyle bir tablonun Türk siyasi hayatında olmasından gerçekten derin bir üzüntü duyuyorum. Giden veya gitmesi muhtemel olan arkadaşların kapalı kapılar ardında AKP ile ilgili neler söylediğini, neler konuştuğunu bilen birisiyim ben. Bu bir.
Açık kapılarda da konuşuyorlardı zaten.
Açık kapıların önünde konuştuklarından çok daha vahim şeylerden bahsediyorum. Açık kapıların önünde de çok net eleştiriler yaptılar. Ve insanlar onlara AKP'ye karşı duracaklarına inandıkları için oy verdi. Ve şimdi koşa koşa AKP saflarında siyaset yapacaklar. Nasıl bakacaklar bu milletin yüzüne? Ne söyleyecekler bu insanlara? Nasıl ikna edecekler kendisine oy veren insanlara? Bu ihaneti nasıl izah edecekler?
Mesela Kürşat Bey'e bakanlık verileceği söyleniyor Turhan Bey.
İstediklerini versinler. Keşke verseler. Zaten batmış olan AKP rejimini biraz daha aşağı çeker. Kürşat Zorlu'nun orada yapacağı bir görev. Yani böyle bir atmosferde birincisi bu geçen güruhun topluma vermesi gereken bir hesap var. Neden geçtiklerini izah etmeleri lazım. Parti içerisinde hiçbir eleştiri yapmayacaksınız. Hiçbir tavır içerisine girmeyeceksiniz. Uygulanan politikalarla ilgili şurası doğrudur, burası yanlıştır demeyeceksiniz. Sonra birileri sizin önünüze bir alan açacak. Bu alana neler koyduğunu bilmiyorum. Kimseyi töhmet altında da bırakmak istemiyorum. Ama açılan bu alanda önlerine bir şey konmuş bunların belli. Ve koşa koşa önünüze konmuş olan bu şeyi özellikle tırnak içerisinde söylüyorum, arkasından koşacaksınız. Allah aşkına siz akşam yastığa başınızı nasıl koyacaksınız? Çoluğunuzun çocuğunuzun yüzüne nasıl bakacaksınız? Etrafınızdaki insanların, size samimi olarak oy vermiş insanların ve feryat ederek bize çare bulun, bizi bunlardan kurtarın diyerek sahada yanınıza gelmiş, boynunuza sarılmış insanların hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Bu büyük bir ahlaksızlıktır. Şunu bir dereceye kadar anlarım. Birisi bir partiden istifa etmiştir. İstifa ettiği parti ile ilgili sorunları vardır, bağımsız kalır. Veyahut da bir sonraki aşamada gitmiştir yine aynı cephede siyasi mücadele veren bir yapının içinde olmuştur. Bakın bunları anlayabilirim. Bunlarla ilgili de soru işaretlerim vardır ama bunu anlayabilirim. Ama siz bir iktidar karşıtlığı üzerinden milletten oy alacaksınız ve sonra koşa koşa o iktidarın cephesinde yer alacaksınız. Bu büyük bir ahlaksızlıktır, büyük bir düşkünlüktür. Bunun cevabını millet sandıkta verecektir. Bu birinci mesele.
İkinci mesele AKP cephesi. AKP bir hesabın peşinde. AKP bir planın peşinde. Topluma bir mesaj vermeye çalışıyor. Bana göre AKP de bir siyasi düşkünlüğün temsilcisidir bu tavırla. Sana düne kadar derin eleştiriler yönelten, seni birçok alanda şikayet eden ve millete bu anlamda siyaset yaparak oy talep eden insanları nasıl sen bünyende oturtacaksın? Bir tanesi için söyledi işte bir AKP'li troll. Otur dediğimizde oturacaksın, kalk dediğimizde kalkacaksın, gel denince geleceksin, git denince gideceksin. Ve adam bunu içine sindirdi İpek Hanım, bunu içine sindirdi. Ne koydular senin önüne de bunu içine sindirdin arkadaş? Bizim partimizden ayrılmış ve bugün tam karşı cephede siyaset yapmak için koşa koşa giden o güruha da millete ne söyleyeceksiniz diye soru sormak istiyorum.